Evet. Şimdi e, <clears throat> eylemsizlikle ilgili e, cisimlerin üst, altlı üstlü durmaları ile ilgili bir soru. Bunlar ya birlikte hareket ediyorlar ya da e, üstteki alttakinden, alttaki üsttekinden daha hızlı hareket ediyor. Çünkü ivmeleri farklı. Şimdi bakalım ivmeleri aynı mı, farklı mı? E, ona göre bakalım. Şıklarda aynı ve farklı ivmeler var. Şekildeki düzenekte sadece X ve Y cisimleri arasında sürtünme olup sürtünme katsayısı sıfır ikidir. Şurada var sıfır iki. Yerle Y arasındaki sürtünme ihmal edilmiştir. X cismine şekildeki gibi yirmi Newton büyüklüğünde kuvvet uygulandığına göre X cisminin Y cismine göre ivmesi A X ve Y cisminin yere göre ivmesi A Y kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi bu ivmeler bir kere kendi ivmeleridir. X Y'nin üzerinde olduğu için Y hareketli veya hareketsiz bir platformda olsa X'in Y'ye göre ivmesi X'in kendi ivmesi, Y de yerde olduğu için A Y kendi ivmesi olacaktır. O zaman e, cisim diyagramlarına bakılacak olursak X ve Y için bunlar kuvvet etkisinde sağa doğru hareket ederler. X'in kütlesi dört, Y'nin kütlesi altı. Sadece X Y arası sürtünme kuvveti var. Sürtünme kuvveti de cisme etki eden dik kuvvetlerin bileşkesi. Burada X'in ağırlığı kırk ve hareket yönüne zıtta bir sürtünme kuvveti olacaktır. kırk çarpı sıfır iki. Yani sekiz Newton olacaktır. X'e bir de yirmi Newton'luk bir kuvvet etki eder. Aynı sekiz Newton'da altı kilogramlık cisme zıt yönde hareket e, zıt yönde uygulanır. Sanki sürtünme kuvveti Y'yi hareket ettiriyormuş gibi. E, dolayısıyla F net eşittir M A'dan e, X için e, yirmi eksi sekiz eşittir dört A X, yirmi eksi sekiz on ikidir. Her iki tarafı dörde bölersek X'in kendi ivmesi üç metre bölü saniye kare çıkacaktır. Y'nin ivmesine baktığımız zaman F net eşittir M A'dan Y'ye sadece sekiz Newton'luk kuvvet etki ediyor. Eşittir kütlesi altı çarpı A Y. Her iki tarafı altıya bölersem A Y sekiz bölü altı yani dört bölü üç metre bölü saniye kare çıkacaktır. Gördüğünüz gibi bunların ivmeleri birbirinden farklıdır. X'in ivmesi Y'den daha büyük olduğu için yirmi Newton'luk kuvvet etkisinde bir süre sonra birlikte hareket ederken X daha fazla e, yol alır Y'ye göre ve Y'nin üzerinden düşecektir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Evet. C şıkkı. Eğer eşit olsaydı birlikte hareket edeceklerdi. Demek ki birlikte hareket etmiyorlar. Çalışmalarınızda e, başarılar dilerim.